Sevgili dostlar, hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. Şimdi sizlere haftalık kahve falınızı bakacağım. Sevgili Yay burçları ve sevgili Oğlak burcu kardeşlerim. Bakalım neler bekliyor sizi. Yay burçlarından başlamak istiyorum. Su gruplarıyla olan birlikteliklerinizde sıkıntı gözüküyor. Ya yaklaşma ya da sıkıntı olacak belirgin bir su grubu enerjisi görüyorum yay burçlarına. Kocaman bir kartalınız çıkmış, sanki sen ve sevdiğin insanın üzerinde kol kanat geliyor. Yengeç, balık ya da akrep burçlarından birileriyle birlikteliğin olabilir. Bir hafta, bir ay içerisinde tartışmış olabilirsin, ayrılmış olabilirsin. Senden haber bekliyor. Buna mutlaka haber gönder. Sevineceğini görüyorum. Burada çok uzun saçlı bir hanım, genç bir kadın, fazla uzun boylu değil, çok uzun saçlı, bellerinde saçı kumral bir kadın. Pencereden dışarı bakıyor ve sevdiğinin gelmesini bekliyor adeta. Gelecek mi sevdiği insan tereddütler içerisinde. Ya geçmişe çok takılan bir erkek var. Biraz kendisinden uzaklaşmış gitmiş. Başka bir şehirde mesleği olabilir, devlet memuru olabilir, asker polis olabilir ama bu kişinin bu kadına döneceğini, kesinlikle barışacaklarını, bundan mesaj geleceğini söyleyebilirim. Fark edilme, ün kazanma ve mutlu olmayı hak ettiğin bir dönemden geçiyorsun sevgili Yay burcu kardeşim. Mutlaka bir sorumluluk alacağın iş var. Fedakarlık yapacağın bir konuyla ilgili bakınız bir yola gidiyorsun. Sanki bir konuda fedakarlık yapıyorsun. Yolun hazır, iki kişi yola gittiğinizi, başarılı girişimlerde bulunduğunuzu görüyorum. Eğer serbest iş yapıyorsan Yay burcu kardeşim harekete geç, mutlaka başaracaksın. Mutlaka çok güzel işler başaracağını görüyorum. Şurada bir çam ağacı ve çam kozalağı görüyorum. Düşünsel anlamda zenginlik ve düşüncelerinizin huzur bulması demektir. Bir dolunayda gitmiş olan sevgilinizin geri döneceğini söylüyorum. Bir dolunay vakti geri dönecek, hayırlı haberler alacaksın. Ve içsel enerjin çok iyi olacak. Sanki bir tarlaya tohum ekmişsin ve verimini bekliyorsun. Verimli bir dönemece gireceksin. Gerek ikizler gerek Başak burçlarıyla iş yapıyorsan, ortak iş yapıyorsan verimliliği elde edeceksin. Merkür'ün işareti var. Çünkü Merkür de biliyorsun hem Başak Burcu'nun hem de İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni. Dediğim gibi ya Başak burçlarıyla ya da İkizler burçlarıyla bir nasıl diyeyim, ortak işin olabilir, başarı var. Onlarla aşk yaşayabilirsin, başarı var. Aynı zamanda seni hayatına davet edecek bir erkek görüyorum. Yay burcu hanımı, seni bir erkek davet ediyor hayatına ve gir, çünkü bu adam seni seviyor gözüküyor. Başaracaksın ilişkiyi sürdürmeyi ve ilişkide mutluluğu yakalamayı başaracaksın. Bir portakal ve portakal çiçeği görüyorum. Saflık ve masumiyetin sembolü. Portakal aynı zamanda ilerleme ve berekete kavuşmanın sembolüdür. Bir kutlama olacağını görüyorum. Portakal bir kız çocuğu doğumunu da işaret edebilir. Şurada bir peri kızı görüyorum. Sanki yüzüyor denizde. Peri kızı kadar güzel bir aşk, perilerin aşkı kadar güzel bir aşk yaşayacağınızı söylüyorum. Ama biraz sıkılmış olabilirsin, biraz üzülmüş olabilirsin. Dikkatli olman konusunda uyarıyorum. Sanki bu peri kızı böyle bir anda bir ahtapot mu yapışıyor? Ahtapot dedikodu anlamına geliyor. Sanki bir aşkınızın üzerinde bir dedikodu yumağı var. Aşkınızın üzerinde bir engel var. Bunlara takılıyorsunuz. Bu ahtapot saldırgan gibi gözüküyor. Yani bir deniz kızı sembolü aşkta başarı ama ahtapot da saldırgan bir enerji, tehdit edici bir enerji anlamına geliyor. Şurada sanki böyle Hawaii'de zenciler dans eder ya, öyle bir dans eden topluluklar var. Bir sevinçli dönemler yaşayabilirsin. Sevincin seni yüksek skalalara taşıyacak, yüksek yerlere taşıyacak bir piramidin üzerinde olduğunu görüyorum. Sanki sıcak ülkelere gitme isteğini gerçekleştireceksin. Ya da piramit evrensel enerjiyi çektiği için çok güzel bir enerji döngüsüne girmiş gibisin. Geçmiş yaşam derslerini alıyorsun, içini boşaltıyorsun, rahatlıyorsun sevgili arkadaşım. Gün geçtikçe güzel günlere kavuştuğunu, mutlulukla dolup taştığını ve karşındaki insanlarla iyi geçim ettiğini görmekteyim. Sosyal hayatını zenginleştireceksin. Şurada bir erkek görüyorum. Bir iş görüşmesine gitmiş, bekliyor. Sanki olur mu olmaz mı diye ya da bir işte başarılı olur muyum olmaz mıyım korkusu var. Ama başarılı olacağını gösteriyor durum. Uzun süreli planların var sevgili Yay burcu. Uzun süreli planlarını hayata geçireceksin. Denizlerden gelen bir sevincin ya da uzak ülkelerden, deniz aşırı yerlerden gelen sevinçlerin var. Gerçekten bu da seni çok mutlu ediyor. Bir ceylan görüyorum. Sanki bir şeyin saldırısına uğramış gibi böyle Genç bir kızı birisi hedef alabilir. Genç sevgiliniz olabilir. Siz genç bir hanım olabilirsiniz Yay burcu. Dikkat edin, etrafınızdaki saldırgan kişilere karşı dikkatli olun diyorum. Çünkü kötü enerji var. Aynı zamanda kocaman bir eşek arısı görüyorum. Dedikoduya işaret. Dedikodunun olduğu yerlerde durmayın. Hedeflerinizi çalışma ve başarılı olmak üzerine kurarsanız daha çabuk mutluluğu yakalarsınız diyorum. Sevgili dostlar, bakalım tabakta neler var? Yay burcu kardeşim, çok kolay bir işi başaracağını görüyorum. Yani zor denilen bir işi çok kolaylıkla yapacaksın. Aslında zor değil. Abartı ve dedikoduyla sana yanlış aksettirmişler. Bu ticari bir girişim olmanın yanı sıra bir evi inşa etme, bir işe girme ya da bir aşkı oluşturma çabası, bir aşkta mutluluk çabası olabilir. Hani derler bu kız sana uymaz ya da bu erkek seni beğenmez. Yani bir olumsuzluk işareti vermişler ama bal gibi de bu ilişki yürüyor. Çok da güzel birliktelikler, güç kazanıyor, kuvvet kazanıyor. Alacağın sevinçli haberlerle beraber mutlulukla dolup taşıyorsun. Şurada bebek kundağı görüyorum. Bebek kundağının üzerinde de kocaman bir balık var. Sanki yeni bir doğumu müjdeliyor. Haydi gözünüz aydın bakalım aziz dostlarım. Belki <laughs> Haziran ayında hamile kalırsınız. Önümüzdeki Mart ayında Güneş Balık burcundayken doğum yaparsınız. Evli hanımlar, evli Yay burcu hanımları, belki Haziran'da hamilelik var. Haydi bakayım gözünüz aydın, bebekler gelsin de sevelim inşallah. Gelelim sevgili Oğlak Burcu kardeşlerime, sizleri neler bekliyor? Oğlak Burcu, iki arada bir derede kaldığın bir konudasın. Bazen içten içe sıkılıyorsun. Dış dünyada anlatamadığın dertlerin, sıkıntıların var. Hayırlısıyla bunları aşacağını görüyorum. Kocaman bir deniz atı var. Bereketin sembolü. Sabır edersen, sabredersen her türlü güçlüğü yeneceksin diyor. Şurada Oğlak burçlarına Boğa ya da İkizler burcundan birisiyle bir beraberlik gözüküyor. Bazı işleriniz ters yüz olmuş gibi sevgili dostum. Ama bu ters yüz olan işlerinizi yakın tarihte iyileştirmeyi başaracaksınız. Mutluluğu yakalayacağınızı, mutlulukla dolup taşıyacağınızı görüyorum. T harfi çıkmış kocaman bir telefon var. Adında R, S harfi olan birilerinden adında soy isminde hayırlı haberler aldığını görüyorum. Bir erkek bazen uzun saç bırakıyor 35'li yaşlarda. Biraz burnu büyük gibi beyaz tenli bir erkek.
Uzun saçlı, dediğim gibi bazen uzun saç bırakıyor ve orta boylu beyaz tenli bir hanımla bir birliktelik yaşadığını görüyorum. Ama bu adam artık biraz pişman gibi gözüküyor. Çünkü kadına çok kötü davranmış. Bu genç hanıma çok kötü günler yaşatmış. Böyle partneriniz varsa gelip sizden özür dileyecek, bir düğümü çözecek, yeni bir ilişkiye merhaba diyeceksiniz. Hani ilişkinizi yeniden inşa edeceksiniz. Yeni ilişkiye dediysem yanlış konuştum. Yeniden bir ilişki inşa edeceksiniz. Bu yeni bir kişi değil. Bir küs bir barış gittiğiniz bir ilişki ama yoluna giriyor. Her şey yoluna giriyor. Kocaman bir güvercin, bir av yakalamış ya da bir işte güvercin şeydir yani hayvani gıda yemez de böyle bir şey var ağzında, bir ot gibi bir şey. Sanki yavrularına götürüyormuş gibi geliyor. Bir yuvaya gidiyor. Evet dostlarım, eğer evli bir Oğlak burcuysanız, birlikteliğiniz varsa, çocuklarınız varsa, bir işsizlik durumu söz konusuysa hayırlısıyla çok yakın zamanda yavrularına bir rızk kapısı açılacak. Onlara bir rızklarını götüreceksin. Avucunda, elinde, kolunda rızklarını, yavrularının bereketlerini eve taşıyacaksın. Bu güvercin ona işaret. Eşit ve paylaşımcı bir evlilik görüyorum. Bu dediğim uzun saçlı beyle bu beyaz tenli hanım, orta boylu beyaz tenli hanım arasında böyle birbirlerini anlayan, birbirlerini destekleyen bir evlilik gerçekleştirecek. Bakış açısını değiştirdiğinde sen de değiştiğini göreceksin. Farkındalığın artacak. Şurada ark veya kuyu gibi bir yeri eştiğini görüyorum. Bir bey sanki açık arazide bir yer eşiyor ve su fışkırıyor. Bir bereket fışkırıyor. Uzun süreli gelir getiren bir işe gireceğini söyleyebilirim. Oğlak Burcu gerçekten gelirinin iyi olacağını söyleyebilirim. Hayata karşı direnmeyi değil, hayatla birlikte hareket etmeyi öğrenmişsin bile, bir uyanış yaşayacaksın. Çünkü bir horoz görüyorum, kocaman bir horoz, uyanışın işareti, yenilenmenin işareti. Kocaman bir ışık doğuyor ve burada fil yazıyor. Fil suresi okuyun. Ya bir yerden bir yere taşınmanız var ya bir yerden bir yere gitmeniz olacak. Fil suresini okuyun başarılı olmak için, elem ve kederden kurtuluş için.
Oğlak burçları, Fil suresini sık sık okuyun. Şurada bir erkek elinde bir çiçek bir yerlere gitmeye çalışıyor. Kadın sanki kapıyı bunun suratına çarpıyormuş gibi. Bunlar da oldukça genç yaştalar. Farklı bir çift bunlar. Ama kadın kaybeden taraf olacak. Çünkü kadının aslında kaprisleri çok olmuş bu genç kadının. Genç kız, adam her şeye rağmen son bir kez deneyeyim diyor bu genç adam, gidiyor ama hiçbir şekilde kadın bunu eve almıyor ve yoluna çıkmıyor, karşılamıyor. Adam son derece suratlı bir şekilde oradan ayrılıyor. Ağlamaklı bir halde görüyorum. Bakın şu bölgede sanki sırt sırta vermişler ama adamın önü aydınlık gözüküyor. Adam aydınlık günlere gidiyor. Adamın ileride mutlu olma ihtimali çok kuvvetli ama kadın gerçekten bu kaprisle giderse hiçbir şey olamayacak gibi duruyor. Bir şeyler eşilmiş, içinden solucan, böcekler çıkmış gibi. Sanki toprağın eşilmesi, solucanların çıkması, bir şeylerin eşildikçe, bir şeylerin kurcalandıkça içinden içine bir takım işlerin ortaya çıkacağını görüyoruz. Sanki bilinçaltı temizliği yapılarak bilinçaltımızdaki kötülükleri temizleyeceğiz. Bilinçaltımızdaki hastalıklar varsa yokluk duygularını temizleyeceğiz. Ve aynı zamanda bazı kalbimizin derinliklerinde olan yaraları iyileştireceğiz. Bu da kendimizi eşmekle, kendimizi böyle sorgulamakla olacak bir eşilme söz konusu. Toprağın eşilip solucan çıktığını görüyorum. Mutlaka derinlerde olan bazı küslükler, dargınlıklar açığa çıkacak. Bunların giderilmesi söz konusu olacak. Tabağa geldiğimde dostlarım, bir sıkıntının bittiğini görüyorum. Aydınlık, aydınlanma, mum yanıyor. Burada sanki bir dileğin oluyor, bir mum yanmış ve işareti, evlenme işareti ertelenmiş ama yok olmamış. İki çift burada, bir kadın bir erkek el ele tutuşmuşlar, mutluluğa doğru adım atıyorlar. Attıkları adımlar başarılı ve aynı zamanda karanlık ve sıkıntılı bir tünelden sonra aydınlık yarınlar gözüküyor. Hedef aldığınız bir başarı var. Merdivenleri tek tek çıktığınızı, başarılı olduğunuzu görüyorum sevgili Oğlak burçları. Şurada büyük bir başarı var. Bakınız 6 rakamını görüyorum. 6. ay, 6 gün, 6 hafta içerisinde bir başarılı girişimler olacak. Bu da seni fazlasıyla sevindiriyor. Sanki bir mide ameliyatı olacak birisi varmış gibi, midesinden rahatsız biri olabilir ya da ne bileyim kiloludur, mide kelepçe ameliyatı olur.
Öyle birisi çıkmış. Hayırlısıyla bunların düzeleceğini, rahata, huzura kavuşacağınızı görüyorum sevgili Oğlak burçları. Arkadaşlar, çektiğim videoda sevgili Yay burçları ve Oğlak burcu arkadaşlarımın haftalık kahve falı yorumlarını yaptım. 22 Mart 28 Mart arasındaki haftalık kahve falı yorumları böyleydi. Benden bireysel anlamda danışmanlık almak isterseniz, gerek kahve falı bakımı, su falı bakımı, çay falı bakımı ya da horoskop çıkartılması yoluyla iki kişinin ilişki analizi, bunların uyumlu olup olmadıklarının yorumunu yapmaktayım. Aynı zamanda yıldızname çıkartarak ebcedle kader birliği var mı yok mu bunların da yorumunu yapmaktayım sevgili dostlarım. Ve çakraların açılması yoluyla sıkıntıların ve darlıkların giderilmesi söz konusu olacak aziz dostlarım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Benim WhatsApp iletişim numaram 0546 481 35 06. WhatsApp iletişim numaram bu. Instagram'dan AstroCanan Canoğlu. YouTube'dan yine AstroCanan Canoğlu. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.